Diyecek tek sözüm kalmadı sana. Ne kadar suç varsa hepsi kabulüm. Rüzgar essin artık hep senden yana. Korkacak değilim gelse de ölüm. Ortasından yırtık resmin elimde. Bakıyorum sana her özlediğimde. Pişmanlık yatıyor sanki gözlerinde. Sen rahat ol artık, ben gidiyorum. Ne haldesin diye sorma sen sakın. Benden uzakta ol, Rabbine yakın. Mutluluğum belki bana çok yakın. Sen rahat ol artık, ben gidiyorum. Bundan sonra beni ne duy ne de gör. Artık bundan gayrı gözüm sana kör. Dilediğin gibi gez eğlen, kaderini ör. Sen rahat ol artık, ben gidiyorum. Sen rahat ol artık, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Şiir Hakime Kartal.